Arkadaşlar, hastalık sahasıyla devam ediyoruz. Lokasyonu burada. Hastalık sahası adı ne? Crazy Willies hastalık sahası. 4 tane yuvamız var. Bu taraftan başladım. Burada 1, 2, 3, 4 diye devam edeceğiz. Benzin bidonu bulursak onunla yakarız. Bulamazsak
Okay.
molotofla devam. Bir tanesi burada ama görünüş buradan. Benzin deposu şey var mı? Yok gördüğüm kadarıyla.
Yeah.
Böyle gömelim o zaman. Gündüz yakmaya özen gösterir. Lan bu ne?
Got you. Okay. Bounty.
Daha az geliyor. Gece pusu kampları da aynı şekilde.
Another one. Yeah, time to light it up.
Krosen aldık. Bir tane daha yapabiliriz. Tırın içiydi galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. 2 oldu. Üçüncüye devam.
I smell a nest. Gotta be right here.
Bunlar yan yana. Sırayla yakalım. Aynı anda şeyler çıkmasın içinden. Hiç kimse mi gelmiyor?
Nice. Headshot.
Ha. Öteki yuvadan da çıktılar. Sesleri mi? Hepsi aynı giyiniyor. Sivildeyken bu köy hep aynı giyiniyormuş. Sonuncusu galiba.
Hastalık sahasını bu dördünü hallederek temizleyebilirsiniz. Lokasyonları bu şekilde. Bir sonraki hastalık sahasıyla bulduğumuzda devam edelim. Şuralarda olabilir. Bakmadığım yerler var. Onları da bulup kaydımıza ekleyelim.